Merhabalar arkadaşlar. EBOB EKOK ünitesiyle beraberiz Ufuk Hocam.
Merhabalar gençler. EBOB EKOK ünitesinin üçüncü videosuyla karşınızdayız. Bugün EBOB EKOK özelliklerini ve özelliklerle alakalı örnekleri inceleyeceğiz.
Örneklerini inceleyelim. Evet.
Hazırsak başlayalım.
Başlayalım. Evet. Gençler, iki veya daha fazla doğal sayıyı aynı anda bölen sayılara bu sayıların ortak böleni.
Or-
iki veya daha fazla sayıyı ortak bölüyorsa arkadaşlar ona ortak bölen denir.
Bizim amacımız da ortak bölenler üzerinden yürümek.
Evet. Bu ortak bölenlerin en büyüğüne de bu sayıların en büyük ortak böleni denir.
Baş harfleriyle kısaca da EBOB şeklinde yazıyoruz.
En büyük ortak böleni denir. Ve ebob şeklinde yazıyoruz. Gösterimini de Ufuk Hocam ebob A B şeklinde yazıyoruz diyebiliriz galiba.
E burada şu şekilde de gösterileceğini not edelim hocam. Bu şekilde de Heh, evet.
Evet, bu şekilde de yazanlar oluyor ama biz genel anlamda sizin üstte yazdığınız gibi olanını kullanıyoruz. Evet Ufuk Hocam, devam edelim. EBOB yirmi dört virgül otuz altı nedir bir bakalım. Yani yirmi dört ile otuz altının E B O B'unu bulalım.
Şimdi burada e, EBOB EKOK nedir mantığını kısaca anlatalım. Birinci yol, ikinci yol, üçüncü yol, üç farklı yolla göstereceğiz gençler. Ama birinci yol bizim için pek kullanacağımız bir yol değildir. Burada maksat, amaç nedir, EBOB nedir onu anlatmak. Daha çok ikinci ve üçüncü yolu kullanacağız. Hocam yirmi dördün bölenlerini hızlıca yazarak başlayalım.
Evet. yirmi dördün bölenlerini yazalım.
yirmi dördün bölenleri bir,
bir, iki, üç, dört, altı, sekiz.
sekiz, on iki ve yirmi dört.
Evet, otuz altı.
otuz altının bölenlerini de hızlıca yazıyorum hocam. Bu daha önceki bölen konusundan bildiğimiz için hızlıca söyleyebiliriz.
dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı.
altı, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı. Hızlıca ortak olanları incelersek ikinin ortak olduğunu, birin ortak olduğunu, üçün, dördün, altının, sekizde dokuza atlıyoruz, on ikinin ortak olduğunu görüyoruz.
on iki orta.
Bu sarıyla işaretlediğim gençler ortak bölenlerdir. Biz en büyüğünü merak ettiğimiz için on iki olarak E B O B'u söylüyoruz.
Evet, bu şekli yazmamız arkadaşlar sizin kafanızda EBOB konusunu somutlaştırmak için ne bulduğumuzu iyice anlayın diye. Yoksa bunu bir yöntem olarak çok söylemiyoruz. Normalde ilkokuldaki yöntemle bir de şöyle yapabiliriz. yirmi dört ile otuz altıyı ne yaparız? Yan yana yazıp yanına bir çizgi çekiyoruz. En küçük asal sayıdan başlayarak bölüyoruz. ikiye böldüm on iki ve on sekiz. Her ikisini böldüğü için ikisi işaretledim hocam.
Ortak olanlarını
ikiye bölüyorum altıya dokuz. Her ikisini yine böldüğünü görüyorum. İşaretliyorum. ikiye böldüm üçe dokuz. İkisini de bölmedi, onun için işaretlemiyorum. üçe bölüyorum bire üç. İkisini de böldüğünü gördüm, işaretledim. üçü yazıp işaretledim. üçe böldüm bir ama işaretlemiyorum. O zaman sadece işaretlediklerimi çarpıyorum hocam. iki üzeri iki ve üç bu sayıların E B O B'udur diyoruz.
yine on iki olduğunu görüyoruz. İbrahim Hocam üçüncü yolla da alalım.
Hemen bulalım hocam. yirmi dördü asal çarpanlarına ayırıyorum.
Heh. Üçüncü yolumuz nedir? Önce sayıları ayrı ayrı asal çarpanlarına ayırıyoruz.
Evet.
Hızlıca ayıralım.
Ayırıyorum hocam. sekiz çarpı üç olduğu için iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir.
Çarpı üç.
otuz altıda dört çarpı dokuz iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki şeklinde yazdım.
Evet. Evet.
Burada gençler sadece ortak olan asallara bakacağız. İbrahim Hocam ama ortak olanlara bakarken de neye bakıyoruz?
Evet. Küçük olanı seçiyoruz.
Üstlerinin küçük olanını seçiyoruz.
Neden? Çünkü gençler yirmi dördün içerisinde iki üzeri üç var. otuz altının içerisinde iki üzeri iki var. E, dolayısıyla her ikisinin içinde de olan sayı iki üzeri ikidir.
Dolayısıyla iki üzeri iki ortaktır.
Evet. yirmi dört ve otuz altının birinde üç üzeri bir var. Diğerinde üç üzeri iki var. O zaman ikisinde de olan üç üzeri birdir diyoruz. O zaman on yine ne yaptık arkadaşlar?
Evet.
yirmi dört ile otuz altının EBOB'unu on iki olarak bulduk.
Evet. Evet, o zaman üçüncü yolumuz arkadaşlar, sayılar size asal çarpanlarına ayrılmış olarak verilmişse, genelde verilmişse kullanırız, tercih ederiz. Ortak olan asalların üstlerinin küçük olanlarını alıp çarpıyoruz gençler.
Evet.
Evet, önemli bir özellikle devam edelim gençler.
Ufuk Hocam şöyle yazıyor. Birden fazla sayının ortak bölenleri bu sayıların EBOB'unun bölenleridir. Bu özellik önemli diyorsunuz.
Evet.
Bakalım bir düşünelim beraber. Yani diyorsunuz ki siz birkaç tane sayının ortak bölenlerini bulmak istiyorsak önce o sayıların EBOB'unu bulmalıyız. EBOB'unu bulduktan sonra EBOB'unun bölenleri o sayıların ortak bölenleri oluyor.
Bunun, evet. Hemen burada örnek hocam, az önceki örneğimize geri döneceğim. Ekranda şu anda görüldüğü üzere bize yirmi dört ile otuz altının ortak bölenleri kaç tanedir deseydi biz böyle ayrı ayrı yazmamıza gerek yok.
Hı hı.
İkinci veya üçüncü yolla on ikiyi bulduktan sonra sadece on ikinin bölenlerini söylesek yeterli.
Evet. Evet, sarıyla işaretlediklerimiz Ufuk Hocam.
Evet.
Bakıyorum da hepsi on ikinin bölenleri, EBOB'unun bölenleri olmuş oluyor.
Hı. Yani özel, özellik bize bunu demek istiyor. Tabii bu tabii yirmi dört ile otuz altı küçük, tek tek yazabiliyoruz ama çok büyük sayılar gelecek karşımıza. Onun için EBOB'unu bulmak zorunda kalacağız.
Evet.
Mesela sıradaki örneğimiz bununla alakalı bir örnek.
Ufuk Hocam ben EBOB'unu bulayım isterseniz sizlere.
Evet. A sayısı çok büyük bir sayı.
A, B, C'nin EBOB'unu, evet çok büyük sayı. Bunun EBOB'unu bulmak istiyorsam, evet üçüncü yöntem üstü küçük olanları seçin demiştiniz hocam.
Ve biz bunu üçüncü yöntemle, evet.
iki üzeri bir üstü en küçük olan ikiler içerisinde olur.
Şöyle gösterelim hocam bir ikiler için. İkilere dikkat edin gençler. Hepsinde de ortak ve en küçük olan iki üzeri bir.
üç üzeri ikiyi en küçük olarak görüyorum. Bakın üç üzeri iki var, üç üzeri dört var, üç üzeri üç var.
Evet.
beşlere baktığımda beş birinde yok. Dolayısıyla beşi alamam. Ortak bölenler içerisinde kendine yer bulamaz. yedilere bakıyorum. yedi hepsinde de var. yedi üzeri üç, yedi üzeri bir, yedi üzeri bir. O zaman yedi üzeri biri aldım Ufuk Hocam. on biri ise diğer sayıların içerisinde göremiyoruz.
Evet.
Bu durumda hı hı, bu durumda Ufuk Hocam kaç tane ortak böleni vardır?
Yani hepsinde de ortak olmadığı için ortak olanları aldık. iki çarpı üçün karesi çarpı yedi, bu EBOB'tur hocam. Hesaplamayalım.
Hı hı.
EBOB'unu sormuyor bize çünkü. Buradaki özellikten dolayı EBOB'unun bölenlerini bulursak ortak bölenlerini de bulmuş oluruz.
Doğrudur hocam. Bölen sayısını da geçen dersimizde öğrenmiştik.
Geçenki videomuzda gençler Bölen sayısı nasıl bulunur biliyoruz. Bir sayı asal çarpanlarına ayrılmış ise üstlerinin birer fazlasını çarparak bölen sayısını buluyoruz. Biz de E B O B'un bölen sayısını bularak az önceki özellikten dolayı ortak bölenlerin sayısını bulmuş olacağız.
Evet.
Üstlerinin birer fazlası iki çarpı üç çarpı iki, o da eşittir on iki.
üç çarpı Ufuk hocam iki yapıyor.
Bu da şu anlama gelir.
Bu on iki adet doğal sayı vardır ki hem A'yı hem B'yi hem de C'yi böler diyoruz gençler.
Hem B hem C'yi.
ÖSYM bu konuda soru soruyor hocam. Çok kullandırtıyor.
Evet.
Bazen işlem falan tanımlıyor.
Sınır da koyabilir.
Evet.
Mesela işte şu sayıyı geçmeyen kaç tane böleni vardır gibi.
Evet. Evet.
Orada tüm bölenlerini bulup eleme yapmak gerekebilir.
Peki.
Sıradaki örneğimiz E B O B nedir? Ne işe yarar? Biraz yani
Bakalım hocam. Yine ben kendi dilimce okuyayım soruyu.
hızlıca.
EBOB X Y on sekiz. Yani X'in ve Y'nin ortak böleni on sekizmiş. Yani X on sekizin katı olan bir sayıymış. Y de on sekizin katı olan bir sayıymış. Peki o zaman X hangisi olabilir diyor.
Başka.
on sekizin katı olan herhangi bir şıkkı alabiliriz. Burada da zaten tek şık var Ufuk hocam.
Evet hocam.
O zaman cevabımız elli dört.
Yani bunun bölen olması X ve Y'nin bunun katı olmasını gerektirir.
Evet.
on sekizin katı olan sayıyı aradık ve elli dört olarak bulduk gençler. İbrahim Hocam, sıradaki soru daha çok böyle ÖSYM'nin sevdiği tarzda sorular arasında.
Evet.
Bu soruları genelde tercih ederler.
Ufuk hocam o zaman bu soruyu da siz çözünüz.
Beraber inceleyelim. Şimdi
Ben arada bir size takılırım.
evet gençler, yirmi dört sayısı ve yirmi dört sayısının yanında bilmediğimiz bir B sayısı var. E B O B'unun A olduğunu söylemiş. Bu bilgiler ışığında aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur?
Evet.
Daima sorularına dikkat etmek gerekir gençler. Çünkü bazen doğru olduğunu, sizin örneklerle doğru olduğunu bulduğunuz bir şey aslında bazı sayılar içinde yanlış olabilir. Hani her bulduğunuz örnek doğrudur diye işaretlememek lazım. Genel düşünmek lazım İbrahim Hocam.
Evet.
Şimdi şöyle başlayalım. A tekse B sayısı da tektir demiş.
Evet.
A'yı tek olarak aldığımızı düşünelim hocam. Bu birinci örnekten başlıyoruz. A tekse B sayısı tek olmak zorundadır demiş. Acaba tek olmasa ne olur? Onu inceleyelim.
Hı hı.
Örneğin EBOB yirmi dördün yanına çift bir sayı yazdığımızı düşünsek.
iki K diyelim hocam o zaman biz ona.
Mesela iki K desek.
Hı hı.
Yalnız şunu görüyorum. Biz ortak bölen arıyoruz. yirmi dört ikinin katı, iki K da ikinin katı, iki sayısı ortaktır.
Hı hı. O zaman o zaman A tek olamazdı Ufuk hocam.
O zaman A tek olamazdı gençler. Çünkü iki ortaksa E B O B'un içinde iki çarpanı var demektir. A'nın çift olması gerekir. Yani A'nın tek olması durumunda B'nin çift olması imkansız.
Evet.
Dolayısıyla evet, yalan değil hocam.
Bu yalan hocam o zaman. Doğru mu?
Yani kesin.
Heh, B tek diyormuş. Ha, ben çift algıladım.
Ben sizi kandırdım herhalde biraz.
Pardon. Tamam öyle mi? Bilmiyorum. Neyse, kandıran kandırana.
Bazen yaparım.
O zaman doğru söylüyor Ufuk hocam.
Evet. Yani A tekse B'nin çift olması imkansız. Burada da B tektir demiş.
Evet.
Doğru söylemiş.
Hı hı, tamam.
Çok haklı. E şimdi ikiye baktık.
Tamam.
B çiftse A sayısı çifttir. E şimdi onu anlattık zaten hocam.
Evet. B çiftse.
Demek ki bu <clears throat> anlatımla ikisini birden de doğru olduğunu söylemiş olduk.
Hı hı.
B çiftse A'nın çift olması zorunludur. İçinde iki çarpanı olması münasebetiyle.
Tamam.
B asal sayı ise A birdir demiş.
Hmm.
Hocam ben şöyle bir asal sayı örnek vererek başlayacağım ama yirmi dört B'yi de yedi seçtim. Ve bunların EBOB'una baktığım zaman yedi ile yirmi dört aralarında asaldır.
yirmi dörtlü bu birdir hocam.
Aralarında asal tek bir böleni vardır. En büyük böleni birdir gibi hissetsek de gençler bir örnek bulmak doğru anlamına gelmez.
Evet.
yirmi dördün bölenlerinden bir asal, evet, mesela üç asalını kullansak B için ikisini de bölen bir sayı var üç.
Demek ki daima bu şık için yazmışlar Ufuk hocam. Evet. Evet.
Dolayısıyla ebob bir olmaz.
üç olur.
Dolayısıyla A birdir ifadesi bildiğimiz yalan söylemiş bize hocam.
Hatta şunu bile söyleriz Ufuk hocam. B iki olsa da o zaman da EBOB'u iki olur. Yani yirmi dördün asallarını yazarsak bir olmaktan kurtarırız.
Yani evet. Dolayısıyla daima doğrudur A şıkkında cevabımızı görüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Şimdi <clears throat> ekok. iki veya daha fazla doğal sayının aynı anda tam katı olan sayılara bu sayıların ortak katı deriz.
Katı denir.
Evet, iki ya da daha fazla sayının ortak katını aynı anda katı olan sayılara ortak kat deriz.
Ortak. Yani heh.
Evet.
E, ortak bölende bölen daha küçük sayıları ararken burada daha büyük sayıları arıyoruz hocam.
Tabii katları içerisinde ortak olanları arayacağız.
Örneğini evet biraz sonra örneklerini de vereceğiz
Evet. Bu sayıların ortak katların en küçüğüne de bu sayıların ekoku diyoruz.
diyoruz. Ortak kat kaç tanedir sorusu sonsuz tanedir hocam da işte bizim, bizim için önemli olan evet en küçüğünü bulmak.
Bu işin sonu yok. Evet.
En küçüğü de bize diğerleri hakkında fikir verecek.
Hı hı.
Nasıl gösterilire gelince yine az önce EBOB'da olduğu gibi önce ekok yazılır, sonra sayılar parantez içinde gösterilir diyoruz gençler.
Hı hı. Evet.
Yine
Ben on iki ile on sekizin katlarını yazarak birinci yolu bir bulayım Ufuk hocam.
hocam hepsini yazmaya çalışmayın yalnız.
Tamam peki. Siz dur diyene kadar yazacağım o zaman.
Yazın hocam.
on ikinin katlarını yazıyorum. on ikinin bir katı on iki, iki katı yirmi dört, üç katı otuz altı, kırk sekiz, altmış, doğru on iki ekleye ekleye gidiyoruz.
yirmi dört, otuz altı, on iki ekleyerek gidiyoruz. Evet, yetmiş, seksen dört, doksan altı.
seksen dört, doksan altı, üç basamaklara geçeyim mi?
Geçin hocam.
Peki yüz sekiz, yüz yirmiyi de yazarım bırakırım.
Yeter. Bunun sonu yok.
Yok.
Evet. on sekizin on sekiz, otuz altı, elli dört, yetmiş iki, doksan, yüz sekiz.
on sekizin katları on sekiz, on sekiz ekledim otuz altı, on sekiz ekledim elli dört, yetmiş iki, doksan, yüz sekiz, yüz yirmi altı deyip bırakıyorum hocam.
De devam edelim. Şimdi ortakları yine hemen işaretleyelim hocam.
Benim matematik bu kadar.
Dikkat edersek ortak olanlar, ben bakıyorum otuz altıyı gördük.
İşaretleyelim. Ortak. otuz altıyı gördüm hocam ben. Ortak.
Başka hocam yetmiş ikiyi gördük.
yetmiş ikiyi de gördüm hocam. doksan altıyı gördüm mü?
yüz sekizi gördük.
Göremedim. yüz sekizi gördük. Evet.
yüz sekizi. O halde hemen şunları şöyle not olarak yazabiliriz. Ortak olanlar otuz altı, yetmiş iki, yüz sekiz.
otuz altı, yetmiş iki ve yüz sekiz.
Şimdi hocam devamını göremiyoruz. Aslında başkaları da vardır.
Demek ki daha çok var hocam.
Hatta bir sonrakinde çok rahat tahmin edebiliriz.
Evet.
Şunu söyleyebiliriz. Mesela bir sonrakinin yüz kırk dört olduğunu çok rahat söyleriz. Nereden söyleriz hocam?
otuz altı ekleye ekleye gitmiş çünkü hocam.
Çünkü ekok bize bir şey anlatır dedik gençler. O ekok da şunu anlatır. En küçük otuz altı ise bundan sonraki ortak katlar otuz altının katları olmak zorundadır. Güzel bir özelliktir.
Evet.
Sorularda kullanacağımız bir özelliktir.
EBOB'taki özelliğe benzer karşılığı vardı, değil mi?
Evet. Orada EBOB'un bölenleriydi ortak olanlar.
EBOB'un bölenleri evet. Evet.
Burada da en küçük hangisi ise onun katları ortak kattır.
Ortak katın katları ortak katlar. Güzel.
iki katı yetmiş iki, üç katı yüz sekiz, mesela dört katına geldiğimiz zaman yüz kırk dört olduğunu beş katına geldiğimiz zaman yüz seksen olduğunu görüyoruz.
dört, evet. Söyleyebiliriz.
O halde en küçük ortak kat otuz altıdır diyoruz. Peki bunu biz daha önce de söyledik. Birinci yol bizim için kullanılabilir bir yol değil genel olarak.
Tabii hocam biz burada ekoku somutlaştırmak, arkadaşlara ne bulduğumuzu anlatmak için kullandık.
Evet, anlat. Evet. Ama bazen hani küçük sayılarda da çok rahat görebiliyoruz. Hani onun üç katı, bunun beş katı aynı tutuyor falan.
Evet. Aynıdır. Evet.
Ama nerede falan.
Hatta kesirli sayılarda değil mi hocam? Payda eşitlerken kullanıyoruz.
Evet.
Evet.
E, İkinci yolu şöyle yapalım gençler. Daha önce EBOB'da yaptığımız gibi yapıyoruz. Yalnız burada ortak olanlar benim için önemli değildir. Bütün buradaki asal sayıların çarpımı ekoku verecektir. Hızlı bir şekilde ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm üç, dokuz.
Evet. altı, dokuz, üç, dokuz,
İşaret koymaya gerek yok gençler. EBOB'da işaret kullanılır. Burada gerek yok. üçe böldük bir, üç. üçe böldük bir.
üç, üçe böldük bir.
Buradaki bütün sayıların çarpımı bize ekoku verecektir.
otuz altı yapıyor hocam.
Evet, otuz altı yine aynı sayıyı bulduk.
dört kere dokuzdan otuz altı yapıyor. Onu da ben yapayım bari hocam.
Buyurun hocam.
Evet. on iki asal çarpanlarını ayırıyoruz yine.
ikinin karesi çarpı üç.
ikinin karesi çarpı üç. on sekiz de iki üzeri bir çarpı üç üzeri iki.
Hiç.
Ufuk hocam, e, EBOB'dayken küçükleri seçiyorduk.
Biz EBOB'da
Buradayken de büyükleri mi seçiyoruz sorusu var. Evet, büyükleri seçiyoruz.
evet, yalnız yalnız şey söyleyeceğim.
Mantığı da nedir? Buyurun Ufuk hocam, siz bir şey söylediniz.
Orada sadece ortak olanlardan üstü küçük olanları seçiyorduk. Ekok alırken ortak olsun veya olmasın bizim için önemli değildir. Bütün çarpanlardan üstü büyük olanları alıp çarparız hocam.
Hı hı. Hı hı, doğrudur. O zaman iki üzeri bir ile iki üzeri ikinin her ikisinde ortak katı olan, yani düşünün iki ile dört var.
Evet.
Ortak katı olan iki üzeri iki, üç üzeri bir ile üç üzeri ikinin de ortak katı üç üzeri ikidir diyoruz.
Yine otuz altı sonucuna ulaşıyoruz gençler.
Evet. Evet, otuz altı sonucuna ulaşıyoruz. Peki. Bunu biraz önce zaten değil mi Ufuk Hocam konuşmuştuk.
Evet, bu özellik önemli bir özellik demiştik.
Hı.
Örneğin bazen şöyle sorular gelebilir. on iki ile işte ekranda olduğu gibi on iki ile kırk sayısının ortak bir katını istemiş ama üç basamaklı olsun demiş ve en büyük olsun demiş. Şimdi üç basamaklı en büyük sayılar dokuz yüzlü sayılarda ararız genelde.
Evet. dokuz yüz sayılar, evet.
Ama sonra şöyle düşünmeye gerek yok. dokuz yüz hangi sayıyı deneyelim ki on ikiye bölünsün, kırka bölünsün.
Zor olur hocam.
Onun yerine biz on iki ile kırkın gençler en küçük ortak böleni bulalım ki ötekiler zaten onun katı olacaktır.
Evet. Bulalım hocam. Gençler zaten on iki ile kırkın sizler ekokunu bulabilirsiniz. Ben de şöyle hızlıca bulmaya çalışayım.
yüz yirmi desek
on iki yüz yirmi olabilir Ufuk hocam. ikinin karesi çarpı üç. kırk da ikinin üçüncü kuvveti çarpı beş. O zaman üstü büyük olan iki üzeri üçü seçtim. üç üzeri biri ve beş üzeri biri alırız demiştik.
ortak olmasa da hepsini alırız demiştik.
Ufuk hocam.
sekiz çarpı on beş yüz yirmi geldi.
Evet. O zaman Ufuk hocam ekoku yüz yirmi ise diğer ortak katlarda yüz yirminin katı olmalı diyoruz.
Mesela yüz yirmi, iki yüz kırk, üç yüz altmış gibi devam edecek.
O zaman dokuz yüz
Biz dokuz yüzlere geldik. yüz yirminin mesela sekiz katı dokuz yüz altmış.
sekiz ile, evet, dokuz yüz altmış yapıyor.
O halde dokuz yüz altmış üç basamaklı en büyük katıdır bu sorunun cevabı deriz.
Ortak bölen deriz.
Evet, EBOB ekok sorularının çözülebilmesi için gençler bilmemiz gereken bazı özellikler var.
Evet.
Bazıları basit olabilir ama bazıları biraz teorik özellikler de oluyor.
İşe yarıyor. Evet.
Onların üzerine duralım, örneklendirmeye çalışalım.
Hı hı.
Bir sonraki videomuzda ise bu özelliklerin daha çok uygulanışını, problemlerini de göreceğiz hocam. Ele alacağız.
Göreceğiz. Evet. Bir videomuz daha var yani bu konuyla ilgili.
Şimdi ebob A B ile A'yı ve ekok A B'yi kıyaslamak istiyoruz. Şimdi A'nın E B O B'unu buluyorsak A'nın bölenleri arasından aradığımız için o sayı ebob A'dan daha küçük olmalı.
Evet, bölen olduğu için A'dan küçük bir şey olmalı.
Evet.
En fazla heh, evet.
Her ne kadar içinde en büyük dese bile bölenler içerisinden seçtiğimiz için daha küçük oluyor. Ekok ise evet, doğru söylüyorsunuz, daha büyüktür diyoruz.
En fazla eşit olabilir yalnız hocam. Hani ekok da kat olduğu için A'nın katları arasından,
Aynı şey B için de geçerlidir Ufuk Hocam.
evet, A'nın B'den bir farkı yok. Yani A'nın B'ye tek üstünlüğü alfabede önce gelmesi.
Evet.
Onun dışında bir üstünlüğü yok hocam.
Evet. Peki iki sayıdan biri diğerinin tam katıysa o zaman Ufuk Hocam iki sayıdan biri diğerinin tam katıysa E B O B'u küçük olan, ekoku da büyük olandır diyoruz.
Evet. Alttaki örneği yazıp sonra üstü dolduralım hocam. on iki ile kırk sekiz dikkat ederseniz kırk sekiz on ikinin katıdır.
Peki.
İkisini de bölen sayıları araştırıyorum.
Evet.
on iki zaten kendisini bölüyor. kırk sekizi de bölüyor.
Evet.
on ikiden daha büyük bir sayı da zaten bulamam.
on ikiyi bölemez.
Demek ki direkt on ikidir derim. Buradan çıkan sonuç iki sayıdan biri diğerinin tam katı ise ebob her zaman küçük olanıdır.
Evet.
Küçük olanıdır. Ekoku da ortak katların en küçüğünü alacağız. kırk sekiz zaten kırk sekizin bir katıdır. on ikinin de katıdır.
Evet.
Demek ki ekoku da kırk sekizdir diyoruz. Ekoku da büyük olanıdır denilir gençler.
Büyük olan diyoruz.
Bu da bize zaman kazandıracak bir bilgidir. Hani bunu görmeyip de ekok bulabilirsiniz.
Evet.
Sıkıntı yok ama zaman kazanmak bizim için önemlidir.
Zaman kaybedersiniz. Evet.
Bu özelliği görmek lazım sorularda. Çok önemli bir özelliğe geldik İbrahim Hocam. Birçok soruda kullanacağımız sorulan bir özellik. İki sayının ebob ile ekokunun çarpımı, bu iki sayının, bu iki sayının diye de özellikle yazıyorum.
Ekokunun çarpımı bu iki sayının çarpımına eşittir.
Az sonra üzerine tekrar duyacağız.
Hı hı.
Çarpımına eşittir diyoruz.
Evet.
Örneklendirelim. Sonra altta bir dikkat var. O dikkatin ne olduğunu da doldururuz.
Evet, onu doldururuz. Ufuk Hocam, on iki ile on sekizin en büyük ortak böleni olarak ben altıyı rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Gençler evet. Hızlıca görülebilir. otuz altı da ortak katların en küçüğü olduğu çok hızlı görülüyor.
otuz altı da nedir? Ortak katların en küçük. O zaman o zaman özelliğime göre on iki ile on sekizin yani sayıların çarpımının E B O B'ları ile ekokların çarpımını vermesi gerekir ki her ikisinin sonucu da iki yüz on altı olarak evet kendini gösteriyor.
Hızlı görülmese bile yapılabilir. Evet. Burada dört farklı sayı olmasına rağmen sonuçların eşit olması bir özelliktir. Yani on iki, otuz, on iki ve on sekiz farklı iki sayı, altı, otuz altı farklı iki sayı ama çarpımların eşit olması önemli bir özelliktir.
Evet.
Gençler bu özellik çok önemli bir özellik olmasına rağmen çok hataya da sebep verebilen bir özelliktir. Dikkat edilmezse öğrencilerimizin birçoğu bu özelliği kullanarak hataya düşebilir.
Evet Ufuk Hocam. Evet. Ben birçok kitapta gördüm Ufuk Hocam.
Nedir?
Diyor ki öncüllerden aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Sayıların E B O B'ları ile ekokların çarpımı sayıların çarpımına eşittir diyor Ufuk Hocam.
E, biz de söyledik şimdi hocam.
Ama biz iki sayının dedik ve iki sayının altını çizdik Ufuk Hocam.
Evet. Bu özellik gençler üç sayı olursa, dört sayı olursa hata verebilir. Tamamen hata verir demiyoruz. Doğru olan örnekleri de var, yanlış olan örnekleri de var.
Evet. Hı hı.
Ama iki sayı da kesinlikle doğrudur.
Evet. Evet.
üç sayı veya daha fazla sayı bu özellik kullanılamaz hocam.
Evet, aynen hocam.
O önemlidir. Dikkat diyoruz. Bu özellik
İki sayı için geçerli.
evet sadece iki sayı verildiğinde geçerlidir. İki sayı için Geçerlidir.
Diyoruz.
Gençler dikkat. Evet hocam, aralarında asal sayıların tanımını daha önceki videolarımızda yapmıştık. Burada da EBOB'la EKOK'la ilgili çok sık karşımıza gelir. Aralarında asal.
Evet Ufuk Hocam.
Aralarında asal,
Ortak böleni olmayan, sadece bir olan demiştik.
yani zaten biz de ortak bölenlerin en büyüğünü arıyoruz.
O zaman ee,
E zaten sadece bir tane ise en büyüğü birdir.
sadece bir var. Hı hı.
O zaman EBOB'u birdir diyebiliriz.
O zaman buraya ben bir yazıyorum hocam.
Evet, aralarında asal iki sayının EBOB'u birdir gençler.
bir.
Peki EKOK'u ne olur?
O zaman EBOB'la EKOK'un çarpımı sayıların çarpımını vereceğine göre Ufuk Hocam, EKOK'u da mecburen sayıların çarpımı, yani ben A çarpı B diye anlayayım, yazayım ya da çarpımı diyebilirim.
Evet. Evet. Bir önceki özellikten, çünkü gençler EBOB'la EKOK'un çarpımı sayıların çarpımına eşittir demiştik. EBOB bir ise EKOK da o zaman mecbur çarpımına eşit olacak diyoruz.
Evet, örneğimizi o zaman bir adet örnek verelim. Ufuk Hocam var mı aralarında asal?
Mesela dokuz ile dört aralarında asal iki sayıdır.
dokuz ile dördün EBOB'unu ve EKOK'unu birlikte yazalım.
Hocam üşenmeyelim, özelliği gösterebilmek için de çizerek şöyle dört ile dokuzu yapalım. Hani basit de olsa hızlıca.
Yapalım mı? Yapalım. Buyurun Ufuk Hocam.
ikiye böldüm, bölünmedi, bölündü. Ortak değil, işaret koymuyorum.
Hı hı.
ikiye böldüm bir, bölünmedi. İşaret koymuyorum. üçe bölündü üç.
Hı hı. üç
E, tekrar üçe bölündü bir.
bir.
Hiçbir işaret yok. Hiçbir işaret yoksa gençler EBOB'unun bir olduğunu biliyoruz.
Evet.
Demek ki bunlar aralarında asal.
Hı hı.
Ekokuna bakıyoruz.
Hepsini çarpacaktık Ufuk Hocam.
Hepsinin çarpımı iki kere iki dört, dört kere dokuz otuz altı. E zaten dört ile dokuzun çarpımı karşımıza geldi. Demek ki bu özellik burada karşımızda doğru olarak duruyor diyebiliriz.
Evet. Devam edebiliriz Ufuk Hocam.
Evet. Ardışık sayılarla ilgili sorular da çok sık gelir.
Evet, bu da çok sık geliyor. Bravo Ufuk Hocam. Ardışık iki sayı aralarında asaldır diye söylemiştik zaten daha önce de.
Daha önceki videomuzda söyledik.
Dolayısıyla EBOB'ları için ben bir yazıyorum Ufuk Hocam.
Kesinlikle birdir diyoruz. Ardışık gençler iki sayının EBOB'u birdir. Ardışık tek sayılar için de birdir. Yalnız ardışık çift sayılar için EBOB zaten iki böleni vardır.
İkisi de çift hocam. İki böler ikisinde. Evet.
Onun dışında da bölen gençler aramayın, ikidir diyoruz.
Evet.
Şimdi ardışık gençlerin EBOB'larını yazdık. EKOK'larını da şöyle söyleyebiliriz o zaman. Madem EBOB'ları bir ise EKOK'ları da o zaman çarpımları olur.
Hmm. Şöyle ben yazayım Ufuk Hocam. Bu EBOB olmuş olsun. Ekok. Ekokları sayıların çarpımını verecek. O zaman ben çarpımı diyeyim.
Çarpımı diyebiliriz.
Buraya da çarpımı diyeyim Ufuk Hocam. Peki ya buraya ne diyeceğim?
Evet, yalnız buraya çarpımı diyemeyiz gençler. Çünkü aralarında asalsa çarpımı olur ve ardışık çift sayılar aralarında asal değildir. İki çarpanı vardır.
Evet.
Ama şu özelliği biliyoruz. EBOB'la EKOK'un çarpımı sayıların çarpımıdır.
Sayıların çarpımını verecekse çarpımı bölü iki diyelim o zaman.
O zaman he, evet, EBOB iki olduğuna göre ikiye bölersek de EKOK'unu bulmuş oluruz ki bunları çarparsak sayıların çarpımını bulmuş oluruz.
Çarpımı versin.
Örneklendirelim hocam hızlıca.
Tamam. Ardışık iki tek sayı. Ardışık iki tek sayı demek ki EBOB'u bir. Bu sayıları A ve A artı iki dersem ardışık iki tek sayı bu şekilde. EBOB'u bir. EBOB A virgül A artı iki.
Evet gençler, ardışık sayılar ardışık tek olmasından dolayı bir.
Tek sayılar olduğu için bir. Ekoku da sayıların çarpımı. O zaman A ile A artı ikiyi çarptığımda EBOB ile EKOK'un çarpımı, EBOB ile EKOK'un çarpımı da bir ile yüz doksan beşin çarpımı olduğu için yüz doksan beş oluyor. O zaman Ufuk Hocam iki tane sayı yakalayacağız.
Şimdi hocam o zaman birbirine yakın olması lazım. Çünkü ardışık demiş, çarpınca yüz doksan beş olmuşsun.
Ardışık olması lazım.
Hani de çok fazla bir olsa iki olsa demeye gerek yok.
Hı hı.
yüz doksan beşin kareköküne Baksak yaklaşık olarak on, onlu, evet, on üç, bir de tek dediği için on üç on beş denenebilir sayılar arasında yüz doksan beş çıktığını görüyoruz.
on dördün karesiydi. O zaman on üç, on dört evet. on üç on beş çok münasip olabilir. on üç ile on beşi çarpınca bu iş olur. O zaman bize bu iki sayının toplamı sorulduğu için cevabımız yirmi sekiz diyoruz gençler.
Evet. Bahsedilen sayılar ardışık on üç ve on beş sayılarıdır diyoruz. Arkadaşlar son bir özelliğimiz bu videonun ama önemli bir özellik. İbrahim Hocam bu özellik ne der?
Evet. Der ki gençler, size iki sayının EBOB'unu verdiyse ki çok verilir, çok karşımıza gelir Ufuk Hocam.
Evet.
EBOB'u verildiyse bu sayılar için şöyle yazarız. A sayısı D'nin bir katıdır.
Zaten bunu örneğimizde yapmıştık. on sekizi çıkan bir sonuç vardı.
Hı hı. Evet.
Orada örnek yapmıştık.
on iki ile on sekize altı demiştik. altının katı olmuştu gibi.
Evet, ben o örnekten bahsetmedim İbrahim Hocam ama <laughs> yani elli dört örnekten bahsettim ama evet.
Evet. Fark ettim hocam. elli dörtlü örnekten bahsediyorsunuz. Evet. Sizin niyetiniz biraz karışık ama neyse tamam, devam edelim. Diğer B sayımız da D'nin başka bir katı. Burada önemli olan noktayı Ufuk Hocam şimdi size söyleyecek.
Şimdi gençler, evet, D ortak bölendir. O zaman A sayısı D'nin katıdır dedik. Güzel. B sayısı da D'nin başka bir katıdır. Güzel.
Evet.
Ama bu X ile Y aralarında asal olmak zorundadır. Neden? Aralarında asal değilse hocam aralarında bir çarpan var demektir.
Ortak çarpan var demektir.
Ortak çarpan vardır. Ortak çarpan o zaman ortaksa D'ye katılması lazım. Çünkü biz en büyüğünü arıyoruz.
Evet.
O zaman D en büyük olmaz.
Hı hı.
Çelişir.
Evet.
Demek ki bu X ve Y aralarında asal olmak zorundadır diyoruz.
Evet.
Örneğimizde anlatalım. Buradaki boşluğu doldururuz sonra hocam.
Hı hı.
Örneğin
Ufuk Hocam şimdi örneğin yirmi dört ile seksenin ortak en büyük ortak böleni sekiz diyor.
yirmi dört sekizdir demiş. O zaman sekizi kaçla çarpalım?
O zaman bu sekiz çarpı üçtür. seksende sekiz çarpı ondur.
sekizi işte buradaki gençler X ve Y sayıları ve aralarında asal olduğunu görüyoruz.
on ile üç x ve y yerine yazıldı. Evet. O zaman
Peki evet. Peki hocam burada ekokları ne gelir eğer bu şekilde verilen iki sayının?
şimdi hocam biz ekok yazmakla ne istiyoruz? Her iki sayının ortak katını ve en küçük olanını istiyoruz.
Evet.
O zaman hem D X'in hem de D Y'nin katı olan sayı, bir tane D yazsam, bir tane X yazsam, bir tane Y yazsam hem D X'in hem de D Y'nin en küçük ortak katını yazmış olurum.
Evet. Zaten bir tane katıdır. Evet. Gençler böyle bir ifade gördüğünüzde ekok ortak olanı bir kere yazın. Aralarında asal sayıların ikisini de çarpın diyoruz.
Evet.
Evet, son bir örneğimizde videomuzu bitirelim hocam.
Ufuk Hocam ben başlayayım.
Evet.
EBOB'u on iki olan iki doğal sayının toplamı iki yüz on altı ise bu iki sayının küçük olanı en fazla kaç olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi iki sayı alıyorum, A ve B gibi. Bu sayılarımın EBOB'unun on iki olduğu bana söylenmiş.
Evet, az önceki örnekten, şey, özellikten dolayı on ikinin katı olduğunu, x katı ve y katı olduğunu söyleyebiliriz ki x ile y asal.
Evet. Aralarında asal olacak.
Evet.
O zaman toplamları dediğine göre Ufuk Hocam on iki x artı on iki y eşittir iki yüz on altı. on iki parantezini alıp böldüğümde x artı y on sekiz. Toplamı on sekiz olan iki adet sayı bulacağız ama bunların aralarında asal olması gerektiğini unutmayacağız arkadaşlar.
Toplam olan
Ufuk Hocam listeleyelim mi x ile y'yi?
x artı y eşittir on sekiz yazıyorum hocam.
Evet.
Olası durumları da yavaş yavaş sıralayalım.
Hı hı. Buyurun Ufuk Hocam.
bir ile on yedi, iki ile on altı çift.
Olur. iki ile on altı olmayacak.
O zaman hı, o zaman bütün çiftleri atlayalım hocam sayarken.
Çünkü biri çift olduğunda diğeri de çift olması gerekiyor. Atlayalım. üçe on beş Ufuk Hocam.
üç on beş aralarında asal değil.
Ama evet üçten dolayı değil.
dörde atladık, beşe on üç uygundur.
dörde atladık. beşe on üç. Bu çok olur.
yediye on bir uygundur.
Bu da olur.
dokuza dokuz uygun değildir.
Değildir. Bundan sonrakilerde başa saracak.
Bundan sonrakilerde on bir yedi, on üç beş diye devam edecek. Şimdi biz küçük olanını istemişiz. Burada arkadaşlar biz A sayısı küçük olan olursa eğer A'nın yanına gelecek x'ler bunlar olabilir demek istiyoruz.
Evet.
Çünkü x'leri seçerken burada işaretledik. Karşısında da y'leri bulabiliriz. O zaman A'nın alabileceği değerler, küçük olanın alabileceği değerler. X yerine bir yazarsak on iki.
on iki çarpı birden on iki. X yerine beş yazarsak on iki çarpı beşten altmış.
Evet. on iki çarpı beşten altmış.
X yerine yedi yazarsak on iki çarpı yediden seksen dört olur ki en büyüğü nedir diye sormuşuz.
Evet.
seksen dört diyoruz.
Kaç farklı A değeri vardır deseydi hocam. Burada on biri, on üçü ve on yediyi de x yerine yazarak A'nın alabileceği tüm değerleri bulabilirdik.
O zaman altı tane değer bulurduk.
Biz en küçüğünü en fazla olarak aradığımız için seksen dörtte bitiriyoruz.
Evet. Sayıları birbirine yakın seçtik. Peki.
Evet arkadaşlar, bu soruyla videomuzu tamamladık ama EBOB EKOK ünitemizin son bir videosu var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın gençler.
Çok soru çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.